Selamünaleyküm. 18 oy sandığı. 18 neymiş?
Oy sandığı.
Neden oy sandığı 18?
Neden?
Çünkü 18 yaşında oy kullanmaya başlıyorsunuz.
Peki ya ben oy kullanmak istemezsem?
İstemezsen oy kullanmayabilirsin. Ama nedir? Oy kullanabilme hakkı ne zaman geliyor? 18 yaşında geliyor. Kullanıp kullanmamak sana ait. Ama sen şimdi kullanmak istesen de kullanamazsın.
Ben kullanmak istiyorum ama niye?
İşte yaş gelmedi. 18 yaşında olacaksın. O yüzden 18 oy sandığı neymiş?
Oy sandığı.
18 oy sandığı.
Oy sandığı.
Bizim bu ayın.
Ayın.
Ayın ayla arkadaş.
Tamam.
Tamam mı? Ayın arkadaşı kim? Ayı.
Ay.
Ayının arkadaşı kim? Ay.
Ay.
Gökyüzünde yıldızlarla toplanmış.
Aynen.
Ayının yanına gelmişler. Yalnız dünyaya gelirken bunlar hemen küçülmüşler. Çünkü kendi gövdesiyle ayın dünyaya geldiğini, buralarda gezdiğini düşünsene, koskoca kaya gibi bir şey.
Ha, diyorum neden? Ay.
Biz korkarız.
Yani direkt ezer yani.
Hem dünyaya o kocaman gövdesiyle gelse zarar verebilir.
Dünyanın yarısı gider.
Gezegenimize ayın hızla gelip çarptığını düşünsene.
Ay.
Çok kötü olur.
Düşünmek bile korkutucu.
Ama ay hemen küçülüyor. Yıldız arkadaşlar da küçülüyor. Böyle bizim boyutlarımıza geliyorlar. Ayının yanına geliyorlar. Gece gelmişler. Gece
Ama sabah gibi görünüyor.
burayı gece gibi yapsam renkleri gösteremezdim. Ay gece görünür.
Hı.
Gündüz görünmez. Var mı ay şimdi? Göremiyoruz.
Ama bulutların arkasında.
Hayır, bulutların arkasında göremediğimizse şu an bizim şey güneş. Bugün hava çok bulutlu İstanbul'da.
Evet.
Neyse, devam edelim. Ay ve ayın beraber sahilde gezerlerken yıldız arkadaşlarıyla birlikte böyle gecenin ay oraya gelince böyle parlak bir ışık yaymıyor mu?
Yağıyor.
O zaman lambayı yaktığımız zaman karanlık kalır mı? Kalmaz.
Kalmaz.
Ay olduğu için buralar bu kadar aydınlık. Yoksa gece. Baksana biraz uzaklara doğru koyulaşmış. Şimdi bu ışıkta ay yanına gelince denizin içinde uzakta böyle bir sandık görüyorlar. Ayın hemen işaret ediyor. Ay bir bakar mısın? O da diyor ki evet gördüm, acaba içinde ne var bilemiyorum diyor ay. Ondan sonra efendime söyleyeyim.
Hı.
Gidip alıp gelebilir misin? Ay da diyor ki ya benim ellerim yok ki nasıl alacağım? Ancak senin ellerin var diyor.
Aa, Sadece bu mı?
İyi de diyor ben yüzemem ki diyor. B de yok beni götürsün. Nasıl yapacağız diyor. Ay da diyor ki ben şimdi seni sırtlarım götürürüm. Tamam mı? Şimdi ay şöyle bak geliyor, boğazı burada ya. Böyle ayın Ay ayını tam sırtına alacak, çok ağır. Ayı kadar ağırsın diyor. Ben seni nasıl taşıyacağım? Hemen yıldızlar geliyor. Yardım ediyorlar. Hop ayı, ay, yıldızlar ayını ne yapıyorlar? Kaldırıyorlar ama ayın diye böyle boğuluyor gibi, bak böyle bastır boğazına aşağıya doğru böyle yük taşıyormuş gibi kafanın üstünde. Ayın diyor, çok ağırsın, hemen gidip gelmemiz lazım. Hemen uçuyorlar. Ayın da tek seferde sandığı alıyor. Tekrar dönüyorlar buraya. Sandığı bir açıyorlar ki ne açsınlar? İçerisinde Amasya elması var, mandalinalar var, portakallar var. Allah'ım hangi çeşit meyve istesen içine doldurmuşlar. Ayın da diyor ki, aa diyor, burada diyor geçen trenden muhtemelen düştü. Bunu benim kardeşim gönderdi diyor. Bunun bir ikiz kardeşi var ya. Onun da çok güzel bahçeleri var. Amasya'da yaşıyor.
Amasya nasıl bir yer?
Orada güzel elmalar yetişiyor.
Hı.
Hani Malatya'da kayısı var ya. Amasya'da da elmalar var. Öyle düşün. He, şimdi oy sandığını ay yıldızların yardımıyla ayın çıkardılar. Bir de ayını ay kaldırdığı zaman nasıl oldu? Böyle boğularak konuştu değil mi? İşte biz de bu ayın çıkardığı gibi ay boğuluyor.
Ay.
Ay ne kadar da ağır. Ay.
Ay. Ay ne kadar da ağırsın ya.
Boğul ama böyle boğularak.
Ay ne kadar da ağırsın.
Ay ha, aynı ha boğuluyor ya horozun boğulması gibi. Burada da ay boğulmuş. Bunlar ağır.
Ha, ay.
Ay.
Ben de ay taşımış sandım.
Ay şaşırıyor zaten, o kadar ağır ki.
Ay taşıyor.
Ay taşıdı onu. Ay ama küçük boyutta şimdi ya. Ona ağır geldi.
Azıcık büyüse, azıcık büyüse daha rahat olurdu yani.
E de büyüse de tehlikeli oluyor şimdi. Dünyaya zarar verebiliyor. O yüzden büyütmüyor. Gökyüzüne çıkarken o büyüyerek gidiyor.
Tam gökyüzüne çıkar.
Evet ve yok.
<laughs>
Şimdi anlaşıldı mı? Bu da ayın arkadaşı ay.
Ay. Ay.
Ayın arkadaşı ay.
<laughs> Ay.
Ay ne dedi ona? Ayı kadar büyüksün. Ne dedi? Ayı kadar.
Ama anne ama ayıp gibi olmuyor mu?
Aa. Yok, ayı kadar büyük olmak hani bir benzetme yapıyor.
Ha.
Ağır, ayılar ağır değil mi?
Çok büyüksün işte.
Ha, büyüksün manasında kullanmış. Bir şey demedik.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunun bulmacası. Evet, bu da boyama sayfası. Allah'a emanet olun.